Kızlara sürpriz yaptık. Bu kocaman çadırları kurduk ve kızlarla geceyi burada geçirdik. Merhaba kızlar. Hadi açalım bakalım. Şimdi açıyorum. Bak nasıl yayılmışlar.
Aa, burada açabilirim.
Evet. Şimdi açtık. Hadi kızlar koşun bakalım. Sizinle bakın harika bir denize geldik.
Ben kum.
Bakın oyuncaklarımız da burada. Kule mi yapıyorsunuz yoksa siz? Dur.
Ama kumdan şekil olmuyor ki.
Oluyor. Eslem. Eslem şimdi bak bu kutuyu kaldır bakalım şekil olacak mı? Kaldır bakalım. Kaldır, hızlı kaldır. Aa, olmadı. Kulemiz yıkıldı Aliye. Hadi gelin bakın, bak burada süzgeçimiz de var. Bundan böyle kumu da süzebilirsiniz. Eslem bak Eslem. Yalnız burası çok güzel değil mi? Birazdan kızlar denize de gireceğiz.
Ben bir dondurma yapacağım.
Dondurma mı yapacaksın?
Evet bak şöyle koyuyorum.
Aliye şu kumun güzelliğine bak. Aa, burada bir şey var.
Biber. Ay.
Aliye muz çıktı. Tabaklarımızı koyalım mı?
Bakın.
Evet bakalım.
Bekle, bu dondurma olmadı, yeniden yapayım.
Dondurma mı yapıyorsun sen şimdi?
Evet. Hem de şekilli dondurma.
Şekilli dondurma mı? Çok güzel. Evet burada bakın kutumuz da var. Süzgecimiz de var. Bunlarla kum havuzu yapacağız. Eslem sen ne yapıyorsun?
Evet.
Eslem de her yerine kula bulunuyor.
Ben dümdüz bir kum.
Çevir bakalım, o da tutucu. Şuraya çevir. Çevir bakalım. Aa, bak hemen çekiyor ya. <laughs>
<laughs> Ben yemek.
Bak.
Yemek.
Böyle Aliye kocaman böyle havuz yapalım kumdan.
Olmaz.
Olur. Bak böyle açalım.
Ben havuz yapmayacağım. Yemek yapacağım.
Yemek mi yapacaksın? Yap bakalım. Aa, size böyle Aliye buna su doldurup getireyim, çamurla oynayacak mısınız? Tamam şimdi getiriyorum, bekleyin.
Hadi.
Kızlar gelin.
Ben de babamla abi.
Sen de mi suya gireceksin? Gelin gelin, önce suyumuzu aldık. Sen suyu dökelim mi buraya? Bak şu açtığımız çukura suyumuzu dökelim. Dök bakalım suyu. Oo Aliye bakar mısın? Bak çamur havuzu olsun. Aa, bak hepsini döktü ya. Baksana bir sürü su birikintisi oldu.
Ben de küreğimi aldım.
Aa, suyumuzu emdi.
Anne ben de babama hazırladım.
Ama bak bundan şimdi kule yapabilirsin bu çamurdan.
Anne hazırladım babama.
Havuza mı gireceksin? Gel o zaman. Gel bakalım. Ay Eslem şimdi bakalım nasıl olacak Eslem'le. Bak sadece ayaklarını değil. Aa! Eslem nasıl? Bak nasıl kaçıyor. <laughs> Güzel mi? Merhaba kızlar. Evet, ay bak bak. <laughs> Kızlarla denize gel. Bekleyin ama hırkalarımızı çıkaralım.